Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Bu sene M E B sınav formatını değiştirdi. Birçok dersten artık sorular açık uçlu olarak gelecek. Yani çoktan seçmeli, doğru yanlış eşleştirme soruları kesinlikle gelmeyecek. Yönetmelikte öyle yazıyor. Ben de sizler için din kültürü dersinde çıkma olasılığı olan klasik sorular hazırladım. İnşallah yararlı olur. Hepinize tekrardan başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, sınav çalışma örneğine geçmeden önce sizler için hazırlamış olduğumuz konu anlatım videolarına bakabilirsiniz. Bu videolar okulda işlemiş olduğunuz dersin özeti şeklindedir. Notlar halindedir. Çalışarak daha iyi bir not alabilirsiniz. Bu videolara ulaşmak için sağ üst köşedeki linke tıklayabilirsiniz. Veya YouTube arama motoruna Cebrail Hocam yazarak da oradan oynatma listelerinden yedinci sınıf videolarına göz atabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Alem nedir? Kaça ayrılır? Örnekleriyle birlikte açıklayınız. Öncelikle alemi açıklayalım. Alem neydi? Alem Allah'ın Celle Celaluhu yaratmış olduğu görülen ve görülemeyen varlıkların tümüne denirdi. Hemen yazalım. Alem Allah'ın Celle Celaluhu yaratmış olduğu yaratmış olduğu gözle görülen ve görülemeyen ve görülemeyen varlıkların varlıkların tümüne denir. Alem denir. Biz varlıklar alemini kaça ayırıyorduk? İkiye ayrılıyorduk. İkiye ayrılır yazalım. Birincisi maddi varlıklar. Bir, maddi varlıklar. Gözle görülebilen varlıklardır. Örnek olarak ne verelim? İnsan, bitki, hayvan ve buna benzer diyebiliriz. Gözle gördüğümüz her türlü varlığı örnek olarak verebilirsiniz. İki, manevi varlıklar. Bunlar da nedir? Gözle görü-, görülemeyen varlıklardır. Gözle görülemeyen varlıklardır.
Bunlara örnek olarak melek, şeytan, cin ve buna benzer gözle görülmeyen varlıkları verebiliriz. Melek, şeytan, cini görmesek de bizler Kur'an-ı Kerim'de varlıklarını biliyoruz. iki. Dört büyük meleğin isimlerini ve görevlerini yazınız. Birincisi nedir? Cebrail aleyhisselam'dır. Cebrail aleyhisselam ne meleğidir? Vahiy meleğidir. Nedir yani? Allah'tan aldığı mesajları peygamberlere iletir. iki. Mikail aleyhisselam. Mikail aleyhisselam. Mikail aleyhisselamın görevi nedir? Tabiat ve rızık olaylarıyla ilgilenir. Tabiat ve rızık olaylarıyla ilgilenir. Üçüncü meleğimiz İsrafil aleyhisselam. Görevi nedir? Sura üflemekle görevlidir. Sura üflemekle görevlidir. Birinci defa sura üfleyince kıyamet kopacak. İkinci defa sura üfleyince ölmüş bütün insanlar yeniden dirilecek. Dördüncü meleğimiz Azrail aleyhisselam. Azrail aleyhisselam da görevi nedir? Ölüm meleğidir. Ölüm meleğidir. Eceli gelen insanların canını alır. Bu dört büyük meleği sizin bildiğiniz gibi meşhur bir kodumuz var. Camidir eğer unutursanız. Cebrail aleyhisselamın C'si, Azrail aleyhisselamın A'sı, Mikail aleyhisselamın M'si, İsrafil aleyhisselamın İ'si. Eğer unutursanız camiden aklınıza kolaylıkla gelir. üç. Yukarıdaki ayetleri dünya ve ahiret ilişkisi bakımından açıklayınız. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Yani kötülük işlemişse. Allah Teala insana akıl ve irade vermiştir ve doğru yolu göstermiştir. Peygamber göndermiştir, kutsal kitap göndermiştir. Bundan dolayı bu dünyada yaptıklarımızdan sorumluyuz. Ahirette dünyada ne yaptıysak, iyilik yapmışsak karşılığını göreceğiz. Kötülük yapmışsak da onun karşılığını göreceğiz. Yazalım hemen. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlık olduğu için yaptıklarından sorumlu tutulmuştur. Yaptıklarından Sorumlu tutulmuştur. O dünya hayatında özgür iradesiyle, yani insan o dünya hayatında özgür iradesiyle yaptığı eylemlerin yaptığı eylemlerin karşılığını görecektir. En küçük bir iyilik ya da en küçük bir iyilik ya da kötülük yaptığında kötülük yaptığında ahirette bunun karşılığını nedir? Mutlaka görecektir, değil mi? Bunun karşılığını mutlaka görecektir. Yani karşılığı verilecektir. İyilik yapmışsa mükafat, kötülük yapmışsa cezasını çekecektir. dört. Bu ayetin ahiret hayatının aşamalarından hangileriyle ilgili olduğunu yazınız. O gün sura üflenecek, ardından Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde bulunanların hepsi ölecek. Sonra sura yeniden üflenecek ve onlar birden ayağa kalkmış etrafa bakıyor olacaklar. İsrafil Aleyhisselam'ın birinci defa sura üflemesiyle yeryüzündeki her şey, her şey ölecekti. Bu nedir? Birinci defa sura üfleyince kıyamettir. Ahiret hayatının aşamalarından. Birinci cümlemiz kıyamete vurgu yapıyor. Kıyamet. Düzgün yazamadım. Şuraya yeniden yazayım. Birinci cümlemiz kıyamet, ahiret aşamalarından. İsrafil Aleyhisselam ikinci defa üflenince herkesin yeniden dirilmesi neydi? Baastı. Yani neydi? Yeniden dirilişti. Ahiret aşamalarından kıyamet ve baasa vurgu yapılmıştır. beş. Mahşer, mizan, amel defteri kavramlarının tanımını yapınız. Mahşerle başlayalım. Mahşer, yeniden dirilen insanlar nerede toplanacaktı? Mahşerde toplanacaktı. Yeniden dirilen insanların, dirilen insanların Allah'a hesap vermek üzere, Allah'a hesap vermek üzere toplandıkları, toplandıkları yere denir.
Mizan ise, mizanın da tanımını hemen yapalım. İlahi adalet terazisi demekti. Mahşerde toplanan, mahşerde toplanan insanların, insanların amellerinin tartılacağı, amellerinin tartılacağı ilahi adalet terazisidir. İlahi ada, adalet terazisine denir. Amel defterinin de tanımını yapalım hemen. Amel defteri mizanda karşımıza gelecekti. Amel defteri yapıp ettiklerimizin yazıldığı defterdi. Kiramen katibin meleklerinin, kiramen katibin meleklerinin yazmış olduğu, yazmış olduğu ve insanların ve insanların tüm eylemlerinin tüm eylemlerinin yazılı bulunduğu deftere denir. Yazılı bulunduğu deftere denir. İnsanların amellerinin olmuş olduğu defterdir. altı. Allah'ın Hazreti İsa'ya verdiği mucizelerden üçünü yazınız. Başlayalım hemen. Bir diyelim beşikte iken konuşması. Beşikte iken konuşması. Daha bebekken beşikteyken konuşuyor. İki. Körü ve doğuştan görme engelli olan körü ve alacayı iyileştirmesi. Üçüncüsü ölüleri diriltmesi. Mucize neydi? Peygamberlerin peygamberliğini ispatlamak amacıyla inanmayanlara göstermiş olduğu olağanüstü olaylara denir. Üç tane de Hazreti İsa'nın mucizesini yazdık. Yedi. Nas suresinin okunuşunda ve anlamında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Önce Besmele'yi yazalım. Bismillahir Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas bi rabbin nas melikin nas ilahin nas ilahin nas min şerril vesvasil vesvasil hannas ellezi yüvesvisu ellezi yüvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ve nas. Anlamına gelelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Besmele'nin anlamıyla başlıyoruz. De ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren, vesvese veren, sinsi vesvecenin şerrinden insanların Rabbine, insanların melikine, mutlak sahip ve hakimine, insanların, insanların ilahına sığınırım. Ekstralar bölümümüz var arkadaşlar. Bunlar da sizlerin karşısına çıkabilir diye çalışma olarak hazırladım. A. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. Birincisine bakalım. Göz önünde olmayan, gizli olan, gelecek zamanda içerisinde meydana gelecek olaylara denir. Bu nedir? Gayiptir. Gaybı yalnızca kim bilir? Allah bilir. Ne cin bilir, ne şeytan bilir. Gaybı yalnızca Allah bilir. İki. Ben nokta nokta ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben cinleri, yani Allah cinleri ve insanları kulluk etsinler diye yaratmıştır. Üç. Doğumdan ölüme kadar geçen zaman dilimine ne diyoruz? Ömür diyoruz. Ömrün sona erdiği ana da ne deriz? Ölümün geldiği ana ecel deriz. Dört. Nokta nokta ilahi adalet terazisidir. Neydi? Öğrenmiştik. Mizandır. Mizan ilahi adalet terazisidir. Beş. Hazreti İsa Aleyhisselam nerede doğup büyümüştür? Kudüs'te. Kudüs'te doğup büyümüştür. B. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Kiramen katibin, Münker ve Nekir, Hafaza, rahmet meleklerinin görevlerini yazınız. Yazalım hemen. Kiramen katibin melekleri neydi? Kiramen katibin melekleri insanların dünyada yaptıklarını ettiklerini ne yapıyordu? Yazıyordu. Sağında ve solunda bulunurlardı. Hemen yazalım. Kiramen katibin insanların yaptığı, insanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevlidirler. Yazmakla görevlidirler. Münker ve Nekir melekleri neydi? Hemen yazayım, Münker ve Nekir. Ölen insanları sorguya çekmekle görevlilerdi. Ölen insanları kabirde sorguya çekmekle görevlidirler. Rabbin kim, dinin ne? Böyle sorular sorar. Üçüncüsü hafaza. Hemen açıklayalım. Koruyucu meleklerdi. Allah-u Teala insanları sevdiği için her kulunun yanına koymuştu. İnsanları, insanları bir takım olumsuzluklardan korurlar. Yani koruyucu melekler korurlar. Rahmet melekleri ise rahmet melekleri zor durumda kalan insanlara yardım ederler ve insanların affolunması için dua ederler. Zor durumda kalan insanlara yardım ederler. Yardım ederler ve insanlara ne yaparlar? Dua ederler. Toplumumuzda Hızır gibi yetişti deriz ya, insanlar zor durumda kalır. Rahmet melekleri insanlara zor durumda yardım ederler. İki. Ahiret hayatının aşamalarını sırasına göre yazınız. Ahiret hayatının ilk aşaması nedir? Birinci aşaması ölümdür. İnsan ölünce bu dünyayla ilişiği kesilir. Ahiret, artık ahiret hayatı başlar. İkinci aşama nedir? Kıyametin kopmasıdır. İkinci aşama kıyamet. İsrafil aleyhisselam birinci defa sura üfleyince kıyamet kopacak. İsrafil aleyhisselam ikinci defa sura üflemesiyle ne olacak? Tüm ölmüş insanlar yeniden dirilecek. Nerede? Mahşerde. Baas, yeniden diriliş yazalım. Dördüncü aşamamız nedir? Mahşerdir. Yeniden dirilen insanlar nerede bir araya geliyor? Mahşerde bir araya geliyor. Beşinci aşamamız nedir? Beşinci aşama mizandır. Mahşerde toplanan insanların amel defterine bakılıyor, yaptıkları tartılıyor ve iyiler nereye gidiyor? Cennete, kötüler de cehenneme. Altıncı aşamada cennet, cehennem. Bir ölüm, iki kıyamet, beş baas yeniden diriliş, dört mahşer, beş mizan, altı cennet ve cehennem. Bir ikincisi, bir de şunu hatırlatayım, ekstra bilgi olsun. Kıyamet kopmadan önce ilk insandan bu yana ölmüş insanların ruhu nereye gidiyor? Ölmüş insanların ruhu berzah alemine gidiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ölmüş insanların ruhu kıyamete kadar berzah aleminde bekler. Ölmüş insanların ruhu Kıyamete ruhunun diyelim, ruhunun kıyamete kadar beklediği yer. Beklediği yer. Bu ahiret hayatının aşamasında yok. Ekstra aklıma geldi, bilgi olsun diye sizlere söylüyorum. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.